Merhaba Erkan Kalkan Saat izleyicileri. YouTube kanalımıza müthiş bir beğeni geldi. Çok memnun kaldık. Devamını diliyoruz. YouTube kanalımıza, YouTube, YouTube'a diyorlar ya, YouTube. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone unutmasın da fiyatınız gelmiyor. Basın, beğen tuşuna basın. Bir de bizi takip ederseniz çok seviniriz. Yaklaş bugün size ne saat göstereceğim. Bugün size Pacomarine'i göstereceğim. Dayanıklı kol ürünleri. Ee, kutumuz özel yapı yapılmış hediye kutusu, siyah hediye kutu, kutusu ve içindeki hediye kutusunu korumak için şey yapmışlar, koruma yapmışlar. Çok güzel ahşap. Tamamıyla anamın e, cehiz sandığı gibi. <laughs> Bak şeyde var ya, yerlerde var. Gördün mü yerlerde? Bak pırıl pırıl. Çok sağlam, ömür boyu kullanabileceğiniz bir kutu, kutudur. Kutu önemli arkadaşlar. Onu ben çek. Ha bak. Kutu önemlidir arkadaşlar. Bir ürünü gösteren kutusudur, aksesuarlarıdır. Bir erkeğe de gösteren aksesuarıdır. Özellikle saat ve ayakkabısı. Ayakkabı bizi ilgilendirmez ama saat önemli. Ben size bugün Pacomarine'in, bu değil lan. Dur, bu değil. Bunu, bunu, bunu göstereceğim size. Ben yeşil rengini çok sevdiğim, sevdiğim için yeşilini tanıtacağım size. Evet arkadaşlar. Size Pacomarine'i Rolex. Rolex değil. Pacomarine. Arkadaşlar gerçekten bu son zamanda Pacomarine harikalar yapıyor ya. Bakın sa- saat gerçekten olağanüstü çok kaliteli yap- yapılmış. Gel bunu göster. Bak. İşçiliğe bak. Tık diye açılıyor. Bak. İçine bak. Pacomarine yazısı görünüyor mu? Göster. Tamam. Pacomarine yazısı. İşçiliğe bak. Bunların hepsi işçiliktir arkadaşlar bak. Bunların hepsi iş, işçilik. Bak vidalar şey bile pim çıkarma yeri, yerleri bile vidalıdır. Bunlar e, bunlar e, bunlar teferruattır ama teferruatlar saatin ne kadar kaliteli olduğunu göster gösterir. Saatimize geçelim. Safir kristal cam. Anti anti e, yani anti refle cam camdır. E, yansıtmaz, merceklidir. E, sa saatimiz küçük görünse de küçük görünse de kırk beş milimetredir. Kurma kolundan burası kırk beş milimetredir. Saat gayet büyük, şık duruyor. E, cam, bu etrafı ise be, be, bezel diyoruz biz buna. Bezeli ne ne neydi?
Seramiktir. Orijinal seramik yapı, yapımdır. Kapak, vidalı kapak. Aynı Rolex gibi yap, yapmışlar. Belki de Rolex'ten belki daha kaliteli olmuştur. Ee, arkadaşlar bir de bunun, bunun, bunun e, şeyde vidalı, vida, vidalıdır. Kurma kolu, tepe, vidalı, e, su geçirmemesi için. Bunlar var ya, biraz uzak çek, biraz uzak çek. Bir tarafa. Ha. Bak bunlar Van Gölü'ne derinliklerine yüz metre aşağısına da girseniz bu su almaz. Banyo yap, denize gir. Çok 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 güzel. Hemen kolda nasıl görünür? Ha bir de bunu da söyleyeyim, yüz, yüz söyleyeyim. Ee, her saat çeliktir. Ama her çelik de kalitesi aynı değil. Bu üç yüz on altı L en yüksek sıcaklıkta üretilmiş bir çeliktir. Kolay kolay çizilme falan olmaz. Bak bilekte de duruşu budur. Getir bak. Küçüktür ama saat, ama bilekte çok büyük şık görünüyor. Nasıl güzel görünüyor mu? Bilekte duruşu da bu. Çok güzel lan. Ya Allah aşkına bir bakın ya. Bu gerçekten bak tık bak. Gördün sesi? Ha? Çok şık yapmışlar. Bir de bu saati alana Pacomarine'in modelini de söylüyorum size. P M on bir bin sıfır iki e, yeşil rengi olanıdır. Bir de bunu aldığın zaman yanında bir de firma bize firma bize olan ne de? Firma bize ha buradaymış pardon. Firma bize size bir tane bileklik hediye ediyor. Rolex gibi. Çok şık. Tabi bunun bir sürü rengi, rengi var. Siz hangi rengi isterseniz o rengi kullanın ama ben çok yeşil sev-, sevdiğim için yeşili şey yaptım. Bu da e, siyahla ro-, şey gold. Siyah gold silver. Ne çıkıyor mu? Adamlar yapmışlar ya. Arkadaşlar e, saatimiz bu. E, Pacomarine. Ben de çek. Başım kel çıkmasın. Bak e, Pacomarine, Pacomarine'in e, P M on bir bin bir. on bir bin bir modeldir. E, saat, saat gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Yani benzeri dön-, dönüyor. Gel bak. Ha söylemeyi unuttum. Bu dönüyor. Artı otomatiktir. Artı otomatik. Döner. Döner. Seramik bazen. Bir de dönüyor. Artı otomatiktir. Saatleri otomatiktir. Ee, yani e, zevkle kullanabileceğiniz bir saattir. Almanızı tavsiye ediyoruz. Bir dahaki e, ürün tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone